Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz hepiniz. Bugün sizlerle birlikte geçen videomuzda paylaştığımız enzimler bir konusuna devam edeceğiz. Ve bugün de enzimler iki konusunda enzimlerin çalışmasını etkileyen faktörleri tanıyacağız. Enzimlerin çalışmasını etkileyen faktörler karşımıza grafik soruları şeklinde çıkabilecektir. Deney soruları şeklinde çıkabilecektir. Onun için enzimler ikide enzimlerin çalışmasını ne gibi faktörler ne şekilde etkiliyor? Bunları çok iyi yorumlamamız gerekiyor. Şimdi dersimize başlayalım. Hepinize iyi dersler diliyorum. Enzimler protein yapılı organik moleküllerdir. Hatırlayacak olursanız arkadaşlar, biz sizinle proteinler konusunda bahsederken proteinlerin yüksek sıcaklıkta yapıları bozulan organik maddeler olduklarını söylemiştik. Ve bu sıcaklık değerini de elli beş santigrat dereceden itibaren şeklinde ortalama bir ifadeyle belirtmiştik. Protein yapılı olan maddeler yüksek sıcaklıkta yapıları bozulacak olan maddelerdir ve bunların başında da tabii ki şu anda işlemekte olduğumuz enzimler gelmektedir. Yani enzimlerin yüksek sıcaklıkta yapıları protein özellikte olduklarından dolayı bozulacaktır. Şimdi dilerseniz ilk olarak ekrandaki tanımı bir inceleyelim. Ondan sonra da grafiğimize geçelim. Her enzimin kendine özgü en verimli şekilde çalışabildiği belli bir sıcaklık değeri vardır. Buna optimum sıcaklık denilir. Arkadaşlar, optimumun Türkçesi en uygun sıcaklık demektir. Yani bir enzimin en verimli şekilde çalışabildiği sıcaklık değeri optimum sıcaklık değeri olacaktır. Grafiğimize baktığımızda yaklaşık olarak değerlendirdiğimizde grafiğimizde enzimin en uygun şekilde çalışabildiği sıcaklık değeri ortalama otuz beş derece, otuz beş santigrat derece olarak nitelendirilebilecektir. Yine grafiğimizi incelediğimizde arkadaşlar çok düşük sıcaklıklarda ve çok yüksek sıcaklıklarda enzimlerin çalışamadığını görüyoruz. Yüksek sıcaklıkta çalışamamalarının nedeni protein özellikte olmalarından dolayı yapılarının bozulmasıdır. Yani denatüre olmalarıdır. Düşük sıcaklıklarda ise özellikle de sıfır santigrat derecenin altında çalışamamalarının nedeni de en önemli faktörü de e, enzimlerin çalışması için ortamda su oranının yüzde on beş olması gerektiği de hatırlayacak olursanız. Dolayısıyla da çok düşük sıcaklıklarda sıvı halde su bulunmayacağından dolayı enzimler gerekli ortam şartları sağlanamadığından dolayı çalışmayacaktır.
Yalnız arkadaşlar burada çok önemli bir durumdan bahsetmek istiyorum. Çok düşük sıcaklıktaki bir enzim, yani böyle bir sıcaklıkta çalışamayan enzim eğer uygun bir sıcaklığa getirilecek olursa, yani optimum sıcaklığa getirilecek olursa çalışacaktır. Çünkü düşük sıcaklıkta yapısı bozulmadığı için çalışmasını optimum sıcaklıkta sürdürebilecektir. Fakat çok yüksek sıcaklıktaki bir enzimi normal, yani optimum sıcaklıktaki bir ortama getirirsek çalışamayacaktır. Çünkü yüksek sıcaklıkta yapısı bozulmuştur. Yapısı bozulduğundan dolayı böyle bir enzimin bulunduğu ortamın sıcaklığını optimum değere getirmemiz bile o enzimin çalışmasını etkilemeyecektir ve çalışamayacaktır enzim. Ortam sıcaklığının enzimler üzerindeki etkisinden bahsettikten sonra ortamın pH derecesinin de yine enzimler üzerindeki etkisini buradaki ekranımızda incelemeye başlayalım arkadaşlar. Her enzimin kendine özgü, en verimli şekilde çalışabildiği belli bir pH değeri vardır. Buna optimum pH veya en uygun pH demekteyiz ve optimum pH'da enzim maksimum şekilde çalışabilecektir. Grafiğimize baktığımızda grafiğimizde pepsin, katalaz ve tripsin enzimlerinin pH değerlerinden etkilenmeleri veriliyor. Örneğin pepsin enzimi asidik ortamda etkinliğini gösteriyor. Katalaz enziminin maksimum şekilde çalışabildiği pH nötre yakın bir pH değeri. Tripsinin ise maksimum şekilde çalışabildiği pH değeri bazik bir ortam olmuş oluyor. Arkadaşlar, sıcaklık değerinin artması ya da azalması gibi durumlar nasıl enzimlerin çalışmasını olumsuz yönde etkiliyorsa, optimum pH'tan da uzaklaşıldıkça, yani optimum pH değerinden artı ya da eksi şekilde e, ne kadar uzaklaşılırsa pH değeri olarak enzimlerin çalışması yine olumsuz yönde etkilenecektir. Burada yine dikkatimizi çeken bir nokta, gerek ortam sıcaklığının ve gerekse ortam pH derecesinin e, enzimler çalışması üzerindeki etkisiyle ilgili grafikleri hazırlarken burada dikkat ederseniz grafiklerimizin şu şekilde bir ifadeye sahip olduğunu görüyoruz. Yani önce artan, daha sonra artan bir grafiği takip eden azalan bir grafik olduğunu görüyoruz. İşte bu tür grafikler çan eğrisi olarak adlandırılıyor.
Enzim çalışmasında sıcaklık ve pH derecelerinin etkilerinden söz ettikten sonra sıra substrat yüzeyinin enzim çalışmasındaki etkinliğinden bahsedeceğiz. Biliyoruz ki arkadaşlar, birinci videomuzda da belirttiğimiz gibi enzimlerin etki ettikleri maddelere substrat denir ve enzimler substratların dış yüzeyine bağlanır. Bu nedenle substrat yüzeyi ne kadar genişleyecek olursa enzim etkinliği artacaktır ve böylelikle tepkime hızı da artmış olacaktır. Grafiğimizde de bunu görüyoruz. Yine ilk videomuzda enzimlerle ilgili olan ilk videomuzda hatırlayacak olursanız arkadaşlar, enzimlerden söz ederken üç tane örnek vermiştik. üç tane deney tüpünden bir tanesine yüz gram kıyma koyduğumuzu söylemiştik. Bir diğerine yüz gram kuşbaşı et koyduğumuzu söylemiştik. Ve üçüncü deney tüpüne de arkadaşlar yüz gram bütün et koyduğumuzu söylemiştik. Ve optimum koşullarda, yani uygun koşullarda ve hidroliz enzimleri, yani sindirim enzimleri koyarak sonuçta bu tüplerdeki tepkime hızlarını çoktan aza doğru sıralamıştık. Ve sıralarken kıymanın olduğu tüpte öncelikli olarak tepkimenin çok hızlı gerçekleştiğini, bunun nedeninin kıymanın toplam yüzeyinin kuşbaşı etten ve bütün etten daha fazla olması olduğunu söylemiştik. Buna takiben kuşbaşı ette tepkime bütün ete göre daha hızlı olacaktı ve bu üç tane deney tüpü içerisinde en yavaş e, tepkimenin gerçekleştiği tüp bütün etin bulunduğu deney tüpü olacaktı. Çünkü bütün ette yüzey, toplam yüzey kıyma ve kuşbaşına göre daha az olacağından dolayı tepkime hızı da diğerlerine göre daha düşük olacaktır diyoruz birim zamanı düşündüğümüzde. Enzimsel tepkimelerin hızını belirleyen bir başka faktör de ortamdaki enzim ve substrat miktarlarıdır arkadaşlar. Şimdi dilerseniz bu miktarlardaki değişimlere bağlı olarak ortaya çıkabilecek olan tepkime hızı grafikleri nasıldır? Bunları sizinle birlikte yorumlayalım. Birinci grafiğimizdeki yoruma bakacak olursak, bir tepkimede hem enzim miktarı hem de substrat miktarı arttırılırsa, yani her ikisinde de artış meydana gelirse, böyle bir durumda tepkime hızı artacaktır. Bu grafikte de gördüğünüz gibi enzim miktarı ve substrat miktarı arttığında arkadaşlar tepkime hızı artmaktadır.
İkinci grafiğimize baktığımızda, ikinci grafiğimizde arkadaşlar enzim miktarı artarken substrat miktarı sabit tutulacak olursa, yani substrat miktarında artış olmayacak ve miktarı sabit tutulursa tepkime bir süre hızlanacaktır. Fakat bir süre sonra ortamdaki substrat azalmaya başlayacağından dolayı tepkime hızı düşecektir ve sonuçta tepkime duracaktır diyoruz. üç numaralı yoruma bakacak olursak arkadaşlar, üç numaralı yorumda eğer bir tepkimede enzim miktarı sabitken bu sefer substrat miktarı arttırılacak olursa önce tepkime burada yanda gördüğünüz grafikte olduğu gibi önce bir süre artacaktır ve bir süre sonra enzimler doygunluk noktasına ulaştıklarından dolayı ve miktarları sabit olduğu için tepkime sabit hızla devam edecektir. Enzim substrat miktarındaki farklılıklara bağlı olarak, farklı kombinlere bağlı olarak tepkime hızı grafikleri de farklılık göstermektedir. Enzimlerin çalışmasını etkileyen faktörlerden birisi de ortamın su miktarıdır. Bir ortamda su miktarı yüzde on beşin altında olacak olursa enzimler böyle bir ortamda çalışamaz. Ama ortamdaki su miktarı yüzde on beş ve yüzde on beşin üzerinde olduğu takdirde enzimler çalışacak ve tepkime gerçekleşecektir. Enzimler ortamdaki su miktarından etkilenecektir. Fakat su miktarının belirli bir düzeyde artışı tepkime hızını arttıracak, bir süre sonra olay sabit hızla devam edebilecek. Fakat su miktarının aşırı miktarda artışı ortamda ya da hücrede çürümeye neden olabileceği için, canlıda çürümeye neden olabileceğinden dolayı tepkime hızını olumsuz yönde etkileyecektir ve tepkimenin durmasına bile neden olabilecektir. Burada bileceğimiz nokta belli bir değere kadar su miktarı artışının enzim çalışmasını olumlu yönde etkilediği, bir süre sonra tepkimenin sabit hızla devam ettiğidir. Ama su miktarının aşırı miktarda artışının canlıya, hücreye ve enzim çalışmasına olumsuz yönde etki yaratabileceğidir. Bazı maddeler veya faktörler enzimlerin çalışmasını olumlu ya da olumsuz şekilde etkileyebilir. Enzimlerin çalışmasını hızlandıran maddelere ya da faktörlere aktivatörler adı verilmektedir arkadaşlar. Mesela su, hidroklorik asit, ışık gibi faktörler ya da maddeler birer aktivatördür. Burada hidroklorik asiti örnek verecek olursak, mideden inaktif şekilde salgılanan pepsinojen adını verdiğimiz enzim, hidroklorik asitin etkisiyle aktifleşecektir ve pepsine dönüşerek sindirim olayını gerçekleştirecektir. Buradaki hidroklorik asit bir aktivatör görevi üstlenmiştir.
Fakat arkadaşlar bütün maddeler aktivatör özelliğe sahip değildir. Yani enzimlerin çalışmasını hızlandırmaz. Bazı faktörler ya da maddeler de enzimlerin çalışmasını yavaşlatır veya durdurur. Bu şekilde enzimlerin çalışmasını olumsuz yönde etkileyen faktörler de inhibitör faktörlerdir. İnhibitör faktörler inhibe edici yani ket vurucudur ve bu nedenle enzimlerin çalışmasını olumsuz yönde etkileyecektir. İnhibitör maddeler enzimlerin aktif bölgesine yani aktif merkezine bağlanarak veya aktif bölgesinin yapısını bozarak enzimlerin çalışmasını yavaşlatır veya durdurur ve böylelikle enzimle substrat kompleksinin oluşmasını engellemiş olur. Siyanür, arsenik, kurşun, böcek zehiri, fare zehiri gibi faktörler birer inhibitör faktör olarak ya da madde olarak örnek verilebilir. Enzimler vücudumuzda metabolik faaliyetlerin sürdürülmesi için gerekli olan düzenleyici organik moleküllerdir. Sadece canlılarda değil, aynı zamanda çeşitli sektörlerde de enzimlerin kullanılması söz konusudur. Mesela bu sektörlere birkaç örnek verecek olursak, örneğin biyoteknolojik çalışmalarda ve genetik çalışmalarında tıp alanında enzimlerden faydalanılabilmektedir. Yine ilaç sektöründe insandaki bazı sindirim enzimlerinin özellikle eksikliğinde giderilmesi amacıyla bu eksikliğin enzimler kullanılabilecektir. Deterjan sektöründe de deterjanların lekeleri çok daha iyi çıkartmaları ve performanslarını arttırmak amacıyla yine enzimler kullanılabilecektir. Kozmetik alanında da arkadaşlar yine bazı yüz kremlerinin içerisinde bulunan enzimler sayesinde vücudun ve yüzün gençleştirilmesine yardımcı olunacaktır. Tekstil sektöründe özellikle dericilik alanında yine derinin işlenmesi sırasında enzimlerden faydalanılabilecektir. Bununla birlikte gıda sektöründe ve tarım sektörlerinde de yine enzimlerin etkinliği söz konusudur. Ve iki videodan oluşmuş olan enzimler konusunu tamamlamış oluyoruz. Enzimler bir videomuzda enzimlerin genel özellikleri, enzimlerin yapısı, enzimlerin çeşitleri ve isimlendirilmesinden söz ettik. İkinci videomuzda ise enzimlerin çalışmasını etki eden faktörlerle bugün tamamlamış olduk. Bunları bitirdikten sonra artık önümüzdeki konu anlatım videomuzda şu anda ekranda gördüğünüz hormonları ve vitaminleri tanımaya başlayacak arkadaşlar. Ve sevgili arkadaşlar, e, sorularınız olduğu takdirde yorum kısmına yazacak olursanız cevaplandıracağım. E, elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım sizlere. Hepiniz sevgiyle kalın, mutlulukla kalın, sağlıkla kalın ve biyolojiyle kalın diyorum. Görüşmek üzere.